Hepinize merhabalar arkadaşlar. Pardon, bir dakika arkadaşlar.
Hepinize merhabalar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız arkadaşlar? Bir dakika. Baba sana ne olmuş baba? Baba ne olmuş baba?
Çekilmezsen çarpılırsın.
Neyse. Arkadaşlar bugün sizlerle ses değiştiricimi açıp Valo'da insanları trolleyeceğiz. İlk, ilk başta zaten gördüğünüz gibi, hadi o zaman açalım.
Aha açtık. Aha sese bakın. Aha. Aha açtık sesi, vallahi açtık. Heh. Evet. Ses böyle şimdi. Ya ne oluyor? Evet. Ha, arkadaşlar sesim yankılı geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Ne oldu lan? Ha.
Karşılaşma bulundu.
Biri seçmedi. Oğlum ne olmuş lan Valorant'a? Ne oluyor oğlum? Hadi.
Çekilmezsen çarpılırsın.
Aha. Kime dönmüşsün? Bak şimdi arkadaşlar, şimdi başlıyor. Merhabalar. <laughs> Çok iyi. Merhabalar. Ses veren yok mu ya?
Bekle beni bekle.
Ne? Arkadaşlar çok iyiydi ya. Vay hayır takıma bak. He? Eee?
Düşmanlarımız yuvamızı paramparça etmek istiyor. Onlara engel olmalıyız.
Merhabalar. Konuşan yok mu?
Merhabalar.
Ne?
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba.
Ee? Aha. <laughs> Çok iyi arkadaşlar.
Ben kaçar.
Dolduruyorum.
Ne diyorsun?
Anlamıyorum.
Abla ben küçük bir oyuncuyum.
<laughs> Ben de küçüğüm.
Ben kaçar.
Düşmanlar saldıran başlangıcında.
Yerdesin.
Uy tamam iyi.
Hadi hadi hadi.
Arkadaşlar. Aga mükemmel gidiyor.
Hadi hadi hadi.
Yardım edin.
Ah be.
Bir düşman kaldı.
Ah, çok
Bravo
Sen de mi
iyisiniz.
bize.
geçeceksin?
Dolduruyorum.
Şunun sesini kapatayım bir dakika.
Karşıdaki yoru sürekli nasıl sinirli oluyor ya? Gerçekten şaşırıyorum.
Aha. Merhaba. İyi, çok iyi kazandık.
Evet. Tebrikler takım.
Evet tebrikler.
Çok iyi.
Arkadaşlar gerçek sesim biliyorsunuzdur. Açtığımda böyle oluyor.
Hızlı hızlı.
Aç.
Saldıran başlangıcında biri var.
Çekilin yoldan. Alın size.
Aa, oraya bir şey attık.
Hızlı hızlı.
Dolduruyorum. A'da düşman görüldü.
Aa eğim. Eğim gitti arkadaşlar.
Bir düşman kaldı.
Huu!
Bela.
Aa çok iyisin abla.
Babam babam. Her şeyi ben mi yapacağım?
Eyvallah, eyvallah.
Bir şifacının böyle iyi dövüşmesini beklemezdim.
Tek bir sorun var, o da ben abla değilim.
Harikasın.
Ha, pardon abi.
Bir şey olmaz.
Abi çok iyi ya.
Ben kaçar. Alın size.
Pardon. Pardon Jet abi.
Ben kaçar.
Neredeler bunlar?
Bu taraftan.
Spike yerleştirildi.
Hadi hadi hadi.
Nazara mı geldik? Aç. Oğlum bak silah tutmalıyım.
Ben onu pip pip pipleyeceğim.
Adamı, adam nerede? Onu, onu pi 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 yapacağım. Abi çok iyi.
Hızlı hızlı.
Ya of, yapamadım.
Of ya. Kazanır mıyız?
Ayakta kalan son oyuncu. Gözlerini kapatalım.
Aa.
Abi çok iyi.
Hey! Savaş daha bitmedi.
Ben makroyu açtım şimdi. Tamam, duralım. Tamam geliyoruz.
Ayağım çabuk, tetiğim hassas. Hızlı hızlı.
Özle özle. Arkadaşlar hadi oynayalım. Mükemmel oynayalım. Abi
Kolaydı.
çok mu kolaydı? <laughs>
Ha.
Hadi hadi hadi.
Ne yapayım?
Çok korktum. Hayır hayır hayır. Yardım et Sova.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya yüz bir sayfa.
Ne oluyor oğlum?
Hayatları ne anlamsız. Bari bana versinler.
İki.
Dolduruyorum.
Hadi hadi hadi.
<laughs> Arkadaşlar. Çok iyi lan. Hadi ama kazanacağız.
Bir kill de kazanacağım.
Ne?
Dikkat.
Aa ben mal gibi kendime
Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi.
gardiyan tek atmalı kaldım.
Kestirmeden.
Tamam.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Ama çok iyi.
Hızlı hızlı.
Burada burada.
Aa!
Sen
Of ya.
İntikamını aldı.
bense bir dağ.
Teşekkürler.
Spike saldıran Ne gerekiyorsa
Rica ederim.
Abi çok iyi kandırıyoruz ha.
yapılacak.
Hadi ben gardiyan oynayacağım. Tek atmalık.
Evet. Bak, bak. Abi çok iyi ya. Vallahi billahi. Arkadaşlar zaten, zaten normal sesimi biliyorsunuz.
Çok eğleneceğiz.
Ee, burada videoda niye böyle benim de sesim
Bakın şimdi.
o küçük minnak ses gibi geliyor ama onu bilmiyorum tam.
Ben kaçar. Ben kaçar.
Kaç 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 kaç.
Bence C'deler.
Spike yerleştirildi.
Hızlı hızlı.
Çok iyiler. Ya adamlar nerede ya?
Pil bitiyor.
Ağlayacağım ya.
C'deler. C'ye koş.
C'ye mi? Tamamdır, C'ye gidiyorum.
Çabuk koş, patlayacak.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Cypher. Lan. Hayır. Beni biri kontrol et.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, sıçtık.
Neyse olsun. Olsun. Bir daha yaparız.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Makroyu açtım. Ben kendim yapıyorum. <laughs> Ya kaybettim ya. Tamam abi.
B gelin diyorlar.
Tuğçe seni var ya.
Gitsek mi?
Ben kaçar. Saldıran başlangıcında biri var.
Versene. Allah'ın belası.
Bu taraftan. Kısıtlanıyor.
Dikkat!
Dolduruyorum. Hızlı hızlı.
Hayır hayır. Hayır.
Spike yerleştirildi.
Oradalar, dikkatli ol.
Teş teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gözlerini kapatalım.
O dinlise yargı dağıtıyor.
Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
Diğeri de orada. Değil mi?
Hayır. Ya hayır ya.
Olsun. Çözdük ki.
Bitti.
Bak.
Yes!
Yippee.
Herkesin işi belli.
Şimdi, şimdi onları piu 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 yapacağım.
Üstünüze düşeni yapın da hep
Onları piu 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 yapacağım. Abi çok iyi.
Tamam gel beraber pi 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 yapalım.
Tamam.
Ben kaçar.
Koş koş koş. Geli geliyorum.
Gel.
Gelemiyorum. Onları piu. Onları piu piu piu. Onları piu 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 yapacağız.
Aa, kör oldum.
Yük kalmadı. Ah, hadi hadi hadi.
Ya.
İntikamını alacağım.
Yanlış kişiyi pi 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 yolladım.
Ya hayır ya. İntikamını alamadım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Olsun.
Tertemiz.
Ben şimdi hepimizin intikamını alacağım.
İnşallah.
Rakip kendinde görünüyor. Ama kalpleri başka şeyler anlatıyor.
Ama böyle gelemiyor. Ama o kadar. Aa!
Buraya bakıyorum.
Ya.
Ben kaçar. Buraya bakıyorum.
Ve film gözüm. Bak film gözüm var.
Ne diyorsun lan? Ne?
Buraya bakıyorum. Hadi hadi hadi. Buraya bakıyorum.
Aa, senin gözün var.
Değil mi? Sahte.
Düşman görüldü.
Pardon.
Yok edildi.
Öldü.
Çok iyisin.
Hızlı hızlı.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Alın size. Hadi hadi hadi.
Spike yerleştirildi.
Ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Güle güle.
Tuğçe Noy çok iyisin.
Ente.
Düşecekseniz yanımdayken düşün.
Çok iyi olacağız. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz ya.
Onları pi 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 olacağım.
Evet. Yolların herkese düşmesin. Hadi lan.
Hızlı hızlı.
Ama onlar çok ters bir yerde.
Of ya, onları piu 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 yapamadım.
Ben ama şimdi piu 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 yapacağım.
Hadi bakalım.
Toprağa
Bu bir.
Helal sana.
Ne görecekler ki?
Uç bakalım.
Biri öldü.
Bu iki.
Çok iyisin.
Spike yerleştirildi.
Bu üç.
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi.
Görevin daha bitmedi. Hiç hoşuma gitmedi.
Aa, teşekkürler.
Ben kaçar.
Bir düşman kaldı.
Bu dört. Bu da beş. Nasılım ama?
Çok iyisin.
Teşekkürler.
Bir kılıçtım bugün.
Ben de bela atmak istiyorum. Nasıl atacağım?
Yükle ve ateşle. Bu kadar basit.
Odin'i alıyorsun, tarıyorsun.
Bela nasıl atacağım?
Burası.
Hayırdır lan?
Burası.
Hayırdır.
Dolduruyorum.
Top. Ya ben de bela atacağım. Bana da bela verin.
Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi. Dikkat. Ben...
Ya, ya belamı koydular ya.
Rakip öldürüldü. Bir düşman kaldı.
Bana avcı derler.
Onu pi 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 yapamadım ama diğerlerini yaptım.
Ben de.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hava vursana.
Tek tabanca.
Yaşama elini sik.
Baba neden ultini kullanmadın? Boşa gitti.
Ya sana elini sikeyim.
Bu yarının son turu.
Oo, çok ayıp.
Bol keseden.
Ya. Teşekkürler abla. Abi çok iyi. Diğerleri konuşmuyor ama.
Gelin onları pi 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 yapalım.
Hadi bakalım.
Ah kızdım ama.
Ben sekiz yaşındayım.
Gözlerini kapatalım.
Ben de altı yaşındayım.
Altı mı?
Evet.
Ben kaçar. Şok ver.
Ya ama yapamadım.
Ulti görevin daha bitmedi.
Onları piu piu piu. Ya çok teşekkürler.
Hiç hoşuma gitmedi. Dolduruyorum.
Hadi hadi hadi.
Ne görecekler ki?
Yük kalmadı.
Ya yapamadım.
Çekilin yoldan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Ya ama nasıl ya?
Ya of ya.
Taraf değiştiriliyor.
Arkadaşlar bir dakika.
Onlar birer pil ve benim şarjım azaldı.
Onlar şimdi görürler.
Şu suyu kapatayım.
Heh, heh şöyle. Selamünaleyküm. Abi çok iyi. Sage.
Dolduruyorum.
Kanka.
Hızlı hızlı.
Efendim?
Kanka şey, ben şimdi daha demin ses değiştirici açtım da.
Dolduruyorum.
Ha?
Ondan dolayı yani şimdi kanalıma video yüklüyordum. İznin var, iznin varsa yükleyeyim.
Ha?
Ha?
Neyse sana da video çıktı işte.
Aga çok iyi olmadı mı?
Çocuk sesiyle adam bela attı falan.
İznin varsa vid iz, iznin varsa videomu video yükleyeyim.
Yok gerek yok.
Ben kaçar.
Tamamdır o zaman. YouTube'a yüklüyorum. İsmimi de tamamdır.
Spike yerinde.
Tamam. İsmimi de chat'e yazarım şimdi.
Ben abone olurum. Like da atarım.
Tamam. Tamamdır. Bir dakika yazıyorum. İsmimi yazdım. Oradan bakabilirsiniz. Ee, Craft Rise falan videoları
Bir düşman kaldı.
Oy.
var. Ee, oradan işte mavili bilmem ne bilmem ne işte öyle var.
Ha çok iyi. Tamam o zaman.
İlk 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 çıktığına basın yeterdir o.
Tamam. Tamam. Çabuk kaçın kaçın kaçın.
Hızlı hızlı.
Yürü yürü yürü.
Hayır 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 hayır.
Ya.
Hayır ya.
İkiniz de öldü. Üstek de aldım.
Bu arada arkadaşlar videoma konukluk ettiğiniz için çok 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 teşekkür ederim.
Hadi vakit daralıyor.
Çok iyi bir video oldu.
Ne demek?
Hadi görüşürüz arkadaşlar, ben çıkıyorum.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Evet arkadaşlar, bir videomuz daha böyle oldu. Yani mükemmel bir video oldu. Görüşmek üzere, bay bay.